Merhaba değerli kitap severler. Birçoğunuzun bayramını kutlarım. Herkese kalbi gibi bir bayram geçirmesini temenni ediyorum gönülden. Ağustos ayında okuyacağım kitaplardan konuşacağız bugün. Ağustos ayının ikinci yarısı ben şehir dışında olacağım. O yüzden maalesef kütüphanemi yanımda taşıyamayacağım için kitaplar benle gelecek. Haliyle bir e, kitap seçimi yaptım. Bir de Instagram ve YouTube'da iki farklı çekilişim olacak. Bunlar hem bayram hediyesi niyetinde hem de teşekkür niyetinde. Hemen okuyacağım kitaplarla başlayalım. Ağustos ayının ilk kitabı Parfümün Dansı. Ben Tom Robbins'in başladım bile. Neredeyse yarıladım. Bugün yarın biter. Süper gidiyor. Bunu zaten konuşuyor olacağız. Ee, bu ayın belki de en en merak ettiğim kitabı Louis Breger'den Freud. Freud'la ilgili çok kapsamlı bir e, biyografi kitabı. Biraz böyle üstten göz attım ve okuduğum yerleri böyle hızlı hızlı gözümle taradığım yerleri çok sevdim. Çok umutluyum bu kitaptan. Muhtemelen Parfümün Dansı'ndan sonra büyük bir aksilik olmazsa buna başlarım diye ümit ediyorum. Ben bu seriyi birçok yerde herkese önerdim. Benden sonra başlayanlar <laughs> seriyi bitirdi. Ben hala üçte takılı kaldım. Gerçi benim huyum arka arkaya serileri okumayı sevmem. Durgun Don üç. Çok severek okuduğum bu seriyi de Ağustos ayında özledim kahramanlarımı gerçekten. Devam etmek istiyorum. Ve Vamık Volkan, Kusursuz Kadının Peşinde ikinci bir kurgu dışı kitabı. Vamık Volkan'ın e, seminerinde, workshop'unda tanıştık onunla. Oturup sohbet etme, bir şeyler içme fırsatı buldum ve imzalı kitap aldım. Bunun en az yedi sekiz yılı olabilir, yalan olmasın, ve o zamandan beri e, kitabı duruyor bende. Geçen böyle kütüphanenin önünden geçerken niye ben bunu bu kadar beklettim dedim ve çok uzatmak istemiyorum artık. Gerçekten her kitabın bir zamanı var. Yani o yıllarca orada kalsa bile e, sizin kalbinize gireceği vakti biliyor ve o zaman geliyor. Şimdi Ağustos ayı e, hep taşınmalı veya burada olmamalı geçeceği için ola ki benim için yorucu olur temposu. Benim için garanti yazar diyebileceğim, beni hem dinlendirecek hem böyle alıp bir yerlere götürebilecek, çok çok kalemini metnini sevdiğim Sezgin Kaymaz'dan Uzunharmanlarda Davetsiz Bir Misafir kitabı da Ağustos ayında bana eşlik edecek.
Çok sevdiğimiz bir yayın evi. Japon edebiyatının güçlü kalemlerinden Natsume Soseki'den Madenci, Haruki Murakami'den Sputnik Sevgilimi okumuştum. Orada çok fazla atıf var bu yazara ve özellikle de bu kitaba. Bende de var. Çok bekletmeden okumak istiyorum. Yıllardır bende, yıllardır artık gerçekten göstermeye çekiniyorum. Jane Eyre, bu kitabı ben aldım yıllar önce, arada başkalarına hediye ediyorum. Tekrar kütüphaneme giriyor, tekrar ediyorum, tekrar giriyor falan. Merhaba. Ee, bir türlü denk gelmedi. Çok klasik kitap ya, nasıl olsa okurum, nasılsa okurum diye diye hep böyle bir erteledim. Bunu da bu ay okumak istediğim kitaplar arasına koydum. Bir de ben çocuk kitapları da okuyorum. Siz benim o yönümü çok bilmiyorsunuz. Gerek Instagram'da gerekse burada hiç anlatmadım. Ee, çocuk kitapları okuyorum, çok seviyorum. Bir de psikolojiyle ilgili herkesin okuyabileceği giriş değil de daha teknik kitaplar okuyorum. Onları da göstermiyorum nedense. Ee, ama bunu araya karışmış göstermiş olayım. Son Kara Kedi, Altın Kitap'tan. Ee, bu da ayrımcılık gibi ağır bir konuyu işliyor. Ee, o açıdan mutlaka bir okumak istiyorum. Bunlar böyle bayağı da kitap seçmişim. Hangilerini okuyacağım, hangilerini okuyamayacağım bilmiyorum. E tabi insanlık hali, bazen e, duygu durumumuz uygun olmuyor her kitaba. O an daha hafif bir kitap istiyoruz ya da daha ağır bir kitap istiyoruz. E, değiştirebiliyorum. Kütüphaneye içimden ne gelirse onu okumak e, daha iyi oluyor. Kendimi çok zorlamıyorum illa programa uyayım. Sonuçta bu bir keyif işi. Ama aşağı yukarı böyle bir iki değişebilirse de yani genelde bunlar okunacak diyebilirim. Şimdi gelelim çekilişlere. Şimdiye kadar destek veren herkese gerçekten canı gönülden teşekkür ederim. Yorumlarınızı esirgemediniz. İletişime de geçiyoruz. Bazılarınızı artık gerçekten tanıyor oluyorum. Hem bayram hediyesi hem teşekkür hediyesi e, anlamında kitap hediye etmek istedim size. Şimdi bu Instagram çekiliş kitaplarımı göstermiş olayım. Bunun için Instagram'a açıklamamı Instagram'a bırakıyorum. Oradan bilgilere bakabilirsiniz. Vadideki Zambak, Balzac veriyorum. Sokrates'in Savunması, Platon. Tolstoy'dan İnsan Neyle Yaşar? Goethe'den Genç Werther'in Acıları. Bulgakov'dan çok severiz Köpek Kalbi. Yine Bulgakov'dan severek okuduğum Genç Bir Doktorun Anıları ve benim de çok merak ettiğim, aslında kendime de aldığım Muhteşem Gatsby. Bu kitaplar Instagram'da değerli arkadaşlar. Oranın çekilişi katılabilirsiniz arzu ederseniz dediğim gibi. Bir de YouTube çekilişi var. YouTube çekilişi de şu: Alfa yayınlarından böyle sert kapaklı Anton Çehov bütün eserleri bir ve iki.
Bu da sizindir efendim. E, aşağıya yazacağım ne zaman açıklayacağımı. on bir Ağustos'ta açıklayacağım Instagram'a. Bunu da on bir Ağustos'ta açıklarım. İkisi aynı anda çıksın. E, çünkü on ikide gidiyorum. E, ikisinin de sonucunu Instagram üzerinden açıklayacağım. O hafta benim hem taşınma telaşım hem de e, tatilim olacağı için muhtemelen YouTube'da video çekmem tekrar çekiliş sonucu bu diye. Takip edebilirsiniz. Instagram'dan çekiliş sonucunu hikayelere paylaşırım. Böyle benim. E, sizin nasıl geçecek Ağustos ayı, var mı okumak istediğiniz, önceden planladığınız kitap? Değerli yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Çok kucak dolusu sevgiler şimdiden. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. İyi bakın kendinize.